Karadeniz'de hamsiden, kara lahanadan, süt ürünlerinden sonra konuşabileceğimiz bir diğer ürünse mısır. Mısırın farklı boyutlarda öğütülmesiyle elde edilen mısır yarması ve elbette ki mısır unu. Mısır unuyla da birçok çeşit hazırlanabilmekte. Bunların başında da elbette ki mısır ekmeği gelmekte. Ekmek ülkemizde, ülkemiz mutfak kültüründe, yani Türk mutfak kültüründe oldukça önemli bir yere sahiptir. Çeşit olarak da çok fazladır, bölgesel olarak da farklılıklar göstermektedir. Karadeniz bölgesinde de özellikle tahıl üretiminin çok fazla yapılamaması nedeniyle mısır tahılın yerini almıştır. Dolayısıyla da ekmeğinde tahıl ekmekleri yerine mısır ekmeğini görmek çok mümkün. İşte bu noktada mısır ekmeğinin birçok çeşidini de görebiliyoruz Karadeniz'de. Bunlardan en bilineni elbette ki basit hamur diye bildiğimiz mısır unu, tuz ve suyla hazırlanan şekli. Bununla birlikte mayalanabildiği de söylenir ama tabii ki bir tahıl ekmeği gibi mayaya aktifleştirebildiği çok söylenemez. Çok fazla mayalanması mümkün değildir çünkü içerisindeki gluten miktarı oldukça azdır. Bununla birlikte hem fırınlanarak hem odun ateşi üzerinde hem de tavalarda çok rahatlıkla çok çeşidi yapılabilmektedir. Peynirlisi, otlusu, hamsilisi, lahanalısı birçok çeşidini görmek mümkün. Ekmeğe kabarıklığını veren mayalanma işlemi için unun içerisinde gluten olması istenir. Mısır ekmeğinde gluten, mısırın içerisinde gluten bulunmaması nedeniyle bu kabarcıkların, bu gözeneklerin oluşması beklenemez. Nitekim mayalı hazırlanan örneklerde özellikle çok fazla kabarmamış, gözeneksiz, sert bir doku görürsünüz. Üstelik mayanın kendine özel o ekşimsi tadını da ekmekte hissedersiniz. Bu nedenle daha çok mayasız üretimler tercih edilmekle birlikte eğer mayalı bir üretim yapılacaksa buğday unuyla karışım hazırlanarak yapılabilmektedir. Bu durumda gluten takviyesi yapılmış olan un daha bir kabararak istenen özelliği sağlar ancak saf mısır ekmeği olmaktan uzak olur. Mısır ekmeğimizi un, su ve tuz ile hazırladığımız doğal haliyle yapacağız. Şimdi hep birlikte mısır ekmeğimizi yapalım.
Mısır ekmeğimiz için yaklaşık 20 santimlik bir tepsi için 1 kilo kadar mısır unumuzu aldık. İçerisine bir çorba kaşığı kadar tuzumuzu ilave ettik. Ve suyla yoğurmaya başlıyoruz. Mısır unu buğday unu kadar birbirini tutabilen özellikte değil. Biraz buğday unu ilave edenler var ama orijinalinde pek fazla buğday unu kullanmayıp mısır unuyla yaptıkları için ben de olduğu gibi yapmaya çalışacağım. Bütün ekmek hamurlarında olduğu gibi çok katı olmaması gerekiyor. Biraz cıvıkça bir hamur elde edeceğiz. Basit hamur dediğimiz un, su, tuz şeklinde yapılıyor. Mısır unuyla mayalı yapılmıyor. Çünkü mayaya pek fazla gelmiyor. Çok fazla kabarmıyor. Ancak buğday unuyla karışım yapılacak olursa o zaman mayalanabiliyor.
Like my mom said, you know this pancake park here. The some clothes my mom buy it in the US or I'm still using it. Wow. Yeah. Not because of anything you can do can of course.
Evet, kıvamı böyle iyidir arkadaşlar. Hatta çok az daha su ilave edilebilir. Dediğim gibi yumuşak bir hamur olması daha yumuşak bir ekmek olması demek.
Wait, I'm on I'm gonna take time to show you.
Tepsimizi yağlıyoruz. Ve hamurumuzu içine döşüyoruz. Evet. Az zeytinyağıyla tabanın üstünü yağlarsak çok sert olmayacaktır üstü. Bu şekilde fırınlanacak arkadaşlar.